Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Bugün sizlere Adalet Bakanlığı'nın iki yüz on bin çalışanını doğrudan ilgilendiren çok önemli bir gelişmeyi anlatacağım. on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde, yani yarın yapılacak olan banka promosyon ihalesi ve geçmişte yaşanan mağduriyetlerin tekrarlanmaması ve çalışanların haklarının korunması açısından önemli bir gün. Bunun tüm detaylarını hep birlikte konuşalım. Şimdi iki bin yirmi iki yılında Vakıfbank ile yapılan anlaşmada her personele yirmi beş bin T L tek seferde bir ödeme yapıldı. Şimdi ancak enflasyon yüzde iki yüz sekseni, maaşlar da yüzde üç yüzü aşan oranlarda artınca bankalar bu artışlarda milyarlarca liralık kar elde etti. Ancak bu karını personele paylaşmadı. Örneğin aylık on beş milyar T L para akışı sağlandı. Buna rağmen çalışanlara hiçbir ek ödeme yapılmadı. Yani bankalar kazandı, personel kaybetti. Yani anlaşmadaki en önemli konu mutlaka enflasyon farkı ödenmesi ve maaş artışı. Şimdi maaş artışının endeksli revizyon olmalı ki insanlar eğer tekrar böyle bir enflasyon olursa zarar etmesin. Şimdi iki bin yirmi beş ihalesinde beklentiler ve taleplere baktığımız zaman Adalet Sen en az yüz elli bin T L istiyor üç yıl için. Ee, çalışanların sosyal medyadaki taleplerine baktığımız zaman üç yüz bin T L gibi hashtagler açmışlar. Yine Adalet Bakanlığı personeli başka yerlere de kıyaslama yapıyor. Mesela Giresun'un Keşap Belediyesi kırk bin nüfusta seksen bin yüz T L gibi bir ödeme aldı. Adalet Bakanlığı da diyor ki benim iki yüz on bin personelim var. Buna göre anlaşma yapılmasını talep ediyorlar. Şimdi ek haklar istiyorlar tabii ki doğal olarak. Bunlara baktığımız zaman işte faizsiz veya düşük faizli kredi, emekli olan atanan personele kalan süre oranında ödeme, ücretsiz E F T havale, işte günde yirmi bin T L gibi A T M'lerden ücretsiz çekim. Böyle talepleri var. Şimdi ihale süreci nasıl işleyecek? Yarın saat on yirmi beşe kadar bankalar kapalı zarflarla tekliflerini verecekler. on otuzda açık arttırma başlayacak ve gün içerisinde sonuçlanacak. Şimdi katılımcılara baktığımız zaman on dokuz banka var. Bunun üç tanesi devlet, dört tanesi katılım bankası. E, sendika ve banka temsilcilerinde olduğunu görüyoruz yine. Yine ödemeler nasıl yapılacak? İşte kazanan banka bir yirmi beş Eylül arasında parayı tek seferde yatıracak. Şimdi e, buradaki en önemli husus ise bankaların yıllık işlem hacmi hesaplandığı zaman altı yüz yetmiş milyar T L olarak hesaplanıyor. Yani bu promosyon bankalar için küçük bir maliyet. Yani çok önemli bir şey değil bankalar için. E, sonuç olarak baktığımızda tüm kamu bu ihaleyi izliyor. Çünkü Adalet Bakanlığı'nın anlaşması diğer kamu kurumları için de emsal teşkil edecek. Çünkü ilk anlaşma onların. Eğer yüz elli bin ile üç yüz bin T L arasında bir tutarda anlaşma yapılırsa tüm e, sektörde doğal olarak e, bunu emsal göstererek e, beklenti içerisine girecek. Yani benim kişisel çağrım, bu promosyon sadece bir hak değil, aynı zamanda ekonomik denge meselesidir. Bankaların kazancı çalışanlara adil şekilde yansıtmasıdır.
Yani sonuçlar dediğim gibi yarın açıklanacak. Sizler de promosyon ne kadar olmalı yorumlara yazabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olmuştur bu video. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.